Hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'ın gizli transfer planı Beşiktaş'ın eski yıldızı. Galatasaray Beşiktaş'ın Rusya'ya gönderdiği eski oyuncusu Gedson Fernandes'i takas yöntemiyle kadroya katmak istiyor. Ara transfer çalışmaları sürerken Galatasaray'da orta saha takviyesi için sürpriz bir isim ortaya çıktı. Sarı Kırmızıların Beşiktaş'tan Moskova'ya giden Gedson Fernandes'i istediği ve listenin ilk sırasına yazdığı iddia edilmiş. Gedson sezon başında Beşiktaş'tan ayrılarak Spartak Moskova'ya gitmişti. Rus ekibinin bu transfer için 27 milyon euro bonservis ödediği bildirilmişti. İddiaya göre 26 yaşındaki oyuncu Okan Buruk'un raporunda var. Haberde Galatasaray'ın teklifte bulunması halinde Rus kulübünde Gabriel Sara'yı istediği ancak Sarı Kırmızıların bu takasa sıcak bakmadığı bildirildi. Spartak Moskova ile kontratı 2029'da bitecek olan Gedson bu sezon 20 maçta oynadı, 5 gol kaydetti, 3